İsimlerinden olimpiyat ve dünya şampiyonu Hamit Kaplan'ı vefatının 50. yıl dönümünde rahmet, minnet ve saygıyla anmak için bir aradayız.
أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له. أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. والله غفور رحيم.
Dualarımızı, niyetlerimizi kabul eyle. Senin rızan için okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karin eyle. Hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar ruhu pakine hediye eyledik, vasıl eyle. Bütün mümin ve müminatın bir cümle ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi, ya İlahi. Bugün burada ellerini açıp amin diyen Hazirun cemaatin de ahirete irtihal etmiş.
Hamit Kaplan'ın 50. ölüm yıl dönümünü de geldik, mezarı başında andık. Kendisinden Allah razı olsun.
175 şampiyonluğuyla kurulmayacak bir rekorun sahibi.
Ağır siklet olunca.
Kale gibi diyorum maşallah yani.
Ağır siklet olunca efendim. Bunlar Hamit Bey hem Greco'da hem serbestte dereceleri var. Çoğu sporcu.